<laughs> Ay. <laughs> No, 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 no. Çıkıyor. Ah! Ay. Ay. Bu. Ay. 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 Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi çikolatalarımı patla, patlamış mısır yaptı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her zaman arkadaşlar patlamış mısır içinde oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar en son çikolata böyle attım arkadaşlar. Kaçtı. Arkadaşlar bir de arkadaşlar Çiko yüz yirmi çiziyor falan arkadaşlar gördüğünüz gibi her tarafı mısır oldu. Koltuklar her taraf mısır oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta en çok kıyafetim oldu. Hatta arkadaşlar içim bile olmuştu hatta. Kıyafetimin her tarafı mısır oldu arkadaşlar Çiko yüzünden.